Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babaannemle ne yapıyoruz babaanne?
Ne yapıyoruz?
Ceza ve ödül oynuyoruz.
Ödül oyunu oynuyoruz. Aa, öyle şeyler yapma ya.
Tamam, tamam. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir tane şeker seç.
Ödül ve ceza. Seçiyorum, seçiyorum, seçtim.
İnşallah güzel bir şey çıkmaz.
Bu şimdi benim değil mi?
Evet senin.
Ne yazıyor?
Acı biber, ay, pul biber ye.
Eyvah! Gideyim hemen yiyeyim pul biberden.
Bir dakika videoyu durdurayım. Arkadaşlar şimdi babaannem pul biberini yiyor. Yani acı biberini.
Çok güzelmiş.
Sevdi.
Yedim.
Yemin ederim sevdi. Ağzını.
Şimdi sıra sende.
Tamam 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 açıyorum. Oo, inşallah güzel bir şey çıkar. Çıktı.
Ne çıktı?
Alalım bakıyorum. Anne fena katlamışsın ha. Açsana. Şimdi arkadaşlar benim için babaannem açıyor, ben açamadım. Çok heyecanlıyım.
Al bakalım oku.
Dondurmayı.
Aa, hep ödüller çıkıyor. <laughs> Videoyu durdur.
Şimdi sen çek.
Şimdi ben seçeyim. Cezaları ben çekiyorum galiba.
Bakalım.
Evet, defasında öyle oluyor. Okumalarını da sen yap. Al bakalım.
TV izle.
TV izlerim, tamam.
Tamam, dizini izle.
Sen şimdi çek. O değil. Heh. İki tane kaldı.
Nuri.
Ver ben açayım. Emir açmayı beceremiyor.
Neyse kamerayı.
Onun için ben açıyorum. Aa, yapma öyle şeyler.
Tamam tamam.
Suyunu kaçırma. Emekleyerek mi?
Yerde eme. Aa,
Ay, ay, seni çekeceğim hadi.
ama böyle çekmen gerekiyor.
Nasıl böyle çekerim işte.
Hayır, evet öyle. Arkadaşlar gel gel buraya. Arkadaşlar bir de komik hareketler yapmam gerekiyor.
Evet, hadi bakalım.
Neyse tamam.
Öyle, o komik değil bir kere.
Başlat. Tamam.
Emekle, yürü yürü yürü. Yürüyeceksin. Yürü yürü. Hadi komik hareketler. <laughs> Çok komik. Evet. Evet, bravo. Çok güzel. Emir çok güzel hareketler yaptı. Bitti. Şimdi ben çekeceğim.
Koyduk onu. <coughs> Şimdi ben çekiyorum. Bakalım
Ne çıkacak?
ne çıkacak. Okumaları sen yapıyorsun.
Tek ayak üstünde 30 saniye.
Eyvah.
Kalk bakalım.
Duracağım şimdi. Tek ayak üstünde sen de beni çek.
Çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30.
O kadar yavaş sayılır mı? Biraz hızlı say. 30. Yaptım, yaptım, yaptım. Yaptım da yaptım.
Şimdi bir tur daha babamla yapıyoruz. Arkadaşlar babam acı biber turşusu yedi, bakın ne hale geldi.
Midem ağrıyor. Sakın yemeyin.
Ben kırmızı biber bana düştü. Ayakta tek üstüne ayak bende düştü. Bir tek Emir'e şey düştü.
Ödül.
Ödüllerde de ne düştü ama? Yerde emekleyerek komik şeyler. Ama bunları koyma ya.
Neden?
Dursun bir yerde, sonra koyarsın.
Başlat.